Mutlu haftalar sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın ilk günündeyiz. Yine bu hafta yoğun bir hafta olacak. Yarın TÜİK enflasyonunu açıklayacak ama onun öncesinde İTO İstanbul enflasyonunu açıkladı. O rakamlara bakacağız. Diğer taraftan imalat sektörü PMI'yi açıklandı. Bu ne anlama geliyor? Doğalgaza yapılan zam var. Tabii bu zam her ne kadar evlere yapılmamış olsa da bizi etkileyecek gibi görünüyor başka sektörlere. Dolayısıyla bize zam olarak yansıyacak. Amerikan Kongresi son dakika anlaşmasıyla hükümetin kapanmasını önledi. Kapanacak mı diye bekleniyordu. Aslında daha bunun dışında konuşacak pek çok şeyimiz var. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, iyi haftalarınız olsun.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar.
Evet, enflasyon rakamlarıyla başlayalım mı? Yarın TÜİK açıklayacak, onun öncesinde her zaman olduğu gibi İstanbul Ticaret Odası açıkladı rakamları.
Evet.
Eylül'de önceki aya göre perakende fiyatlar %5,46 artmış görünüyor. Yıllık enflasyonu da %73,18 olarak hesaplamış. Ne diyeceksiniz? Özellikle öncelikle aylık enflasyona bakalım, 5,46 diyorlar.
Şimdi yıllık iyi de aylık çok akla yatkın değil. Neden değil? İTO'ya göre 5,46. Oysa gıda fiyatlarındaki artış Türk İş'e göre %9,31 oldu.
Evet.
Şimdi dolayısıyla aradaki fark çok büyük. Nelerin fiyatları düştü de İTO 5,46 açıkladı, onu bilemiyorum. Ama ortada bir şey var ki gıda fiyatlarındaki yangın devam ediyor. Fakirleşme hızla artıyor, devam ediyor. Fiyatlar inanılmaz yükseliyor. Hakikaten yetişmek mümkün değil. Yani fiyat artışlarına yetişmek mümkün değil. Yani insanlar her ay %9 civarında cebindeki paraları eksiliyor, fakirleşiyor. Önümüzdeki günler maalesef çok zor geçecek günler. Şöyle bakalım. <clears throat> TÜİK geçen sene ne açıklamış enflasyonu? İşte oradan yola çıkarsak daha yeni gelecek enflasyonu daha iyi görebiliriz. Geçen sene %3,08 açıklamış.
Hı hı.
Şimdi bu sene enflasyonun %3 olması mümkün değil Eylül ayında. Minimum 5,5 civarında bir rakam gelmesi lazım. Minimum o da, yani çarp böl istediğin kadar kız kırp. İşte gıda fiyatlarındaki TÜİK'teki Türk İş'teki artışa baktığın zaman %9,31. Buna baktığın zaman hadi her şeyin fiyatı düşse gıda yükseldiği için %5,5'un altı enflasyon gelmemesi lazım. Bu ne demek? Bu demek ki geçtiğimiz 8 ayda 9 ayda enflasyon %50 oldu. Yıllıkta 75 ile 80 arasında bir yere bağlanır gibi görünüyor. Eğer doğru açıklarlarsa tabii ki.
Dolayısıyla baz etkisi de ortadan kalkmış olacak. TÜİK'te, İTO'da bir baz etkisi olmuş olsa da TÜİK'te baz etkisi olmuş olmayacak. Dolayısıyla her halükarda enflasyon 65'lere dayanmış olacak 9. ay itibariyle. Bu tabii bunun önüne geçilemiyor.
Evet.
Bunun için bir önlem alınıyor mu dersiniz? Bir önlem de alınmıyor açıkçası isterseniz. Neden bu fikre varıyoruz? Şimdi doğalgazdan üretilen elektriğe %20 zam yapıldı. Şimdi enerji bir üretimin en önemli girdisi. Dolayısıyla enerji fiyatına %20 zam yaptığınız zaman rakamlar uçar. Bir üretim maliyeti artar, üfede yükselir, tüfede yükselir. Tüketici fiyat endeksi de yükselir. Dolayısıyla iğneden ipliğe maalesef tekrar zam gelecek gibi görünüyor. Şunu bilemiyoruz. Uzun bir süredir, yaklaşık 2 seneye yakındır TÜİK sepeti açıklamıyor. Sepette neyin ağırlığının ne olduğunu bilemiyoruz. O ağırlığa göre yansımalar, fiyat artışlarını görebiliriz ama o ağırlığı bilemediğimiz için, bu sepet açıklanmadığı için, hani şeffafiyet olmadığı için bir şey diyemiyoruz ama fiyat artışları çok daha yüksek. Aslında TÜİK bunu açıklasa, dese ki %5. Buna göre piyasada daha fazla fiyat artışı olduğu zaman, yani sallıyorum bakalım %5, bilmiyoruz çünkü her şeyini. Fiyata daha fazla fiyat artışı olduğu zaman o zaman tepki gösterebilirdik. Şimdi tepki de göstermiyoruz.
Hı hı.
Fiyatı neye göre arttı? Belli değil. İnsanlar hiç olmasa bu şeffafiyet olduğu zaman fiyat artışlarını bir yolla gösterirsiniz. Ya bak kardeşim senin maliyetin %2 artmış. Sen bunu en fazla %2,2 yapabilirsin fiyat artışı deriz. Ama şimdi onu diyemiyorsun. Tepki gösteremiyoruz. Dolayısıyla maalesef garip bir durum. Orta vadeli program açıklanmasına rağmen halen ekonomideki kargaşa bitmiş değil. Kimse halen önünü göremiyor. Sıkıntı burada. İşte Türkiye'nin kredi notlarına baktığın zaman insanlar notunu değiştirmiyor. Halen yatırım yapılabilir seviyenin çok altında. İşte görünümünü negatiften durağına çevirdik deniyor. Şimdi bu not artışı değil. Not artışı eğer atıyorum 2B eksi ise ya da B eksi ise veya C ise bunun C artıya çıktığını veya B'ye çıktığını görmek lazım. İşte bu belirsizlikler size bir şey gösteriyor. Bir iyi niyet var mı? Var. Zaten negatiften durağına çıkması da bir iyi niyetin göstergesi.
Hı hı.
Hemen yansıyor. Ama buna karşı firmalar o kadar net ki Amerika'nın da kredi notunu düşürebiliyor ki geçen hafta uyardılar. Kredi notu bu şekilde kredi notu düşüreceğiz diye. Avrupa ülkelerine de hani eskiden enflasyonu gizlemek için sıfırcı hocalar falan diyorduk ya, ya da ekonomi kötü gidişatı gizlemek için sıfırcı hocalar, bunlar sıfırcılar falan diye eleştiriyordu siyasiler. Oysa değil, Amerika'da kredi notu düşürüyorlar. Çin'in de düşürüyorlar, Almanya'nın da, İngiltere'nin de. Demek ki adamlar doğru iş.
Bizi sevmedikleri için yaptıkları bir uygulama değil tabii ki.
Tabii. Mümkün değil ama siyasiler maalesef bunu siyasi şov veya silah olarak kullanıyorlar. Halka da bunu yediriyorlar, yutturuyorlar maalesef. Şu an fiyat artışları, fakirleşme Hızı kesilmiyor.
Evet.
Fakirleşme hızla artıyor. Daha da artacak gibi görünüyor. Çünkü önlemler bunun için yetersiz. Tabii aynı oranda kurları artırmazsan sıkıntı büyür mü? Evet büyür. Neden büyür? Çünkü üreticinin üretici maliyetleri arttığı zaman sen de kuru baskıladığın zaman senin malın döviz bazında rakip mallara karşı daha pahalı hale geliyor. O zaman niye seni tercih etsinler? Edemezler. İşte bu da Türkiye'nin ihracatını artış hızını yavaşlatacak bir olay, bir olgu. Buna karşı ithal tüketim malları önünü açar. Bu ekonomi açısından ciddi anlamda sıkıntı. Bir iyi gelişme ilk defa yazar 2,5 aydan beri ticari kredi faizlerinde bir artış olmuş. Bu iyi bir şey. Yani biz diyoruz ki duran stagflasyon, hatta resesyon da diyor Türkiye'de ufak ufak iyileşmeye doğru bir adım var ama bunun acaba bu ticari kredi faizleri artışı enflasyon üzerinde mi değil mi onu görmek lazım. Eğer enflasyonun altındaysa yine küçülmeye devam ediyor.
Evet, peki rakamlar ortada. Yarın da TÜİK açıklayacak rakamları, onu da bekliyoruz nasıl açıklayacak ama şöyle bir çalışma da var. 2014'te 100 lira olan bir ürünün hem İTO tarafından hem de TÜİK tarafından bugün ne kadar olduğu hesaplanmış. Peki bunun için ne diyeceksiniz? Yani bir ürünün fiyatı 9 yılda 100 liradan 884 liraya yükselmiş diyor İTO.
Şimdi Ebru Hanım şöyle anlatayım. Şimdi Ocak 2014'te 100 TL olan bir malın fiyatı Ocak 2007'de 3 sene sonra ne olmuş? 129 lira 40 kuruş olmuş. Yani 3 senede %30 civarında bir artış olmuş. Ama ondan sonra grafikte artış hızı öyle bir artıyor ki 2022'nin Nisan'dan hatta Ocağ'dan itibaren pik yapıyor. 2022 Ocağ'dan itibaren işte meşhur o 14 Aralık 18 Aralık krizini yaşamış. Oradan sonra öyle bir yükseliyor ki 2022'de %387 lira çıkıyor 100 liralık malın fiyatı. 87 40 kuruş. Ondan sonra İTO'ya göre 884.8 liraya çıkıyor. Yani yaklaşık 9 kat artıyor. Ağustos verilerine göre, TÜİK'in Ağustos verilerine göre de bu rakam 691 lira 2 kuruşa çıkıyor. Yani 7 kat artıyor. Çok büyük artışlar. 9 senedeki artışı her sene neredeyse katlanarak gitmiş. %100 artmış gibi. Son bir senedir, 1,5 senedir inanılmaz bir artış var.
Ama enflasyonun %50 olduğunu söylüyorlar değil mi?
Yani kopmuş gidiyor.
%50'nin bile altında olduğunu söylüyorlar.
Yok. Tabii canım yani kopmuş gidiyor yani, anlatabiliyor muyum? O zaman şuna baktığınız zaman 2022'nin Nisan'dan bu yana fiyatlar yaklaşık 2.7 kat artmış. 2.7 kat. Siz kalkıp da enflasyonu bana ya %70 dersiniz.
Evet.
Bunun ki hiçbir inandırıcı tarafı yok yıllık bazda. Biz onun için eleştirdik zaten. Diyor ki sizin rakamlarınız olmuyor. İşte bu da hem TÜİK'in hem İTO'nun endekslerindeki değişimlerden yola çıkarak hesaplanmış bir rakam. Bir arkadaşımız çok güzel hesaplamış grafikte İTO ve TÜİK verilerinden. Şimdi orada baktığınız zaman rakamlar uçmuş.
Anlatabiliyor muyum? Son bir senede, 1,5 senede yaklaşık 4 katına çıktı. 387'den 884'e çıkmış. İki katından fazla artış var.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de kimse enflasyon düşüyor ya da yavaşlıyor falan demesin. Öyle bir rakam yok. Öyle bir gösterge de yok. Yanlış. Çünkü dünyada bu rakamlar doğru açıklanıyor.
Evet.
Bizde doğru açıklanmıyor. Dolayısıyla şimdi elektrik zamına görürsek Ekim ayı rakamları daha Ekim başında enerji fiyatlarına %20 zam geldiği için bu enerji fiyatlarının ağırlığını hesaplayıp Ekim ayında hangi ürüne ne kadar yansıyacağını bulmak mümkün. Ama maalesef bu sepet açıklanmadığı için, şeffafiyet olmadığı için bunu hesaplıyoruz ama şunu söyleyebiliriz. Açlık, yani yoksulluk hızla artıyor. Ve önümüzdeki günlerde daha çok hissedilecek. Yani bunu maaş artışıyla karşılamak mümkün değil. Yani benim gördüğüm bu maaş artışı bu yürümez yani. Yürümesi mümkün değil.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. İşte bugün İTO açıkladı, yarın hem TÜİK açıklayacak hem ENAG açıklayacak. Ben sizin hissettiğiniz enflasyonu da merak ediyorum. Size göre yüzde kaç enflasyon?
Vallahi %9'un altında değil. Bunu söyleyeyim. %9'un altında değil. Ben bizi izleyen sevgili seyircilerimizden, değerli seyircilerimizden de merak ediyorum. Acaba hayatlarında nasıl bir enflasyon yaşıyorlar? Bunu yazarlarsa gerçekten çok mutlu oluruz. Bize de bir gösterge olur. Ama benim %9,5'un altında değil fiyat artışları.
Hı hı.
Yani hızla artıyor. Yıllık onun için 80'leri görür diyor. 80'i biraz aşar diye tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde. Hatta benim de <clears throat> geleceğe yönelik beklentilerimi biraz daha artırdım maalesef. <clears throat> Mayıs, Haziran gibi sanki <clears throat> 90'ları görecekmiş gibi duruyor. Fiyat artışı o şekilde devam ediyor. Çünkü şu ana kadar Haziran'dan bu yana alınan önlemlerin enflasyona karşı hiçbir etkisi yok.
Evet.
Bunun nedeni var. En önemli iki tane temel nedeni var. Bir tanesi en temel neden kamu finansman açığının hızla artması, siyasi kesimin inanılmaz para savurganlığı yapması, buna karşı halktan şey istemesi, tasarruf istemesi, halkın tasarruf edecek parası yok. Burada şuna da bakabilirsiniz. Tüketici enflasyonu da yok Türkiye'de. Yine bak altını kalın kalın çiziyorum.
Evet.
İnsan işte tüketim talebini keselim de ya kardeşim Türkiye'deki enflasyon tüketici talebi değil. Birim mal olarak tüketim artmıyor. Bilakis azalıyor. İnsanlar evine 5 ekmek götürürken şimdi 3'e düştü bu ekmek.
Aynen öyle.
3'e düştü, 3,5'a düştü yani. Bu şekilde birim mal artmıyor. Birim mal tüketim artsa hemfikirim. Zaten gelir dağılımı adaletsizliği de bunu anlatıyor rakamlar. Yani bir ülkenin gelirinin %40'ını yaklaşık %1'i alabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Yani demek ki %90 yanmış durumda. Dolayısıyla
Çok geri kalanlardan da tasarruflarını geri istemeye başladılar. Yine yastık altını çıkarın demeye başladılar.
Ya öyle bir şey yok.
Ara ara böyle istekler geliyor, yenilediler onu.
Kim vermez?
Ne dersiniz?
Ya ben size sorayım o zaman.
Var mı <unintelligible>
Siz hanımefendisiniz. En çok tabii altın toptan hanımlar. İşte kolundaki bilezik, kolyesi, bilmem nesi, işte evlilik zamanında kalanlar vesaire. Yani yastık altı veya kefenlikleri, Anadolu'da kefenlik derler. Kim çıkarıp da verecek ya? Kim verebilir?
Ya olsa iyi.
Şunu anlatmaya çalışıyoruz.
Yani doğru dürüst hiç kimsede yok ama olanı da çıkaracağını ben şahsen düşünmüyorum.
Diyoruz ki bakın bunun çıkmayacağını. Bakın Ebru Hanım, bunun çıkmayacağını nasıl net biliyor musunuz? Çok net. Gelir dağılımına bakın. Bir ülkenin milli gelirinin %40'ını %1'i alırsa %90 da, tamam mı? %30'unu alırsa ülkede gelir dağılımı bitmiş. Fakir gelip de bir şey alamaz.
Evet.
%10'da ne alacaksın? %10 zaten parası yurt dışına götürüyor, bilmem ne yapıyor vesaire. Anlatabiliyor muyum? Ondan bir şey alamazsın. Kimden alacaksın? En fakirden. Her şeyini bitirdim. Yastık altında ver. Vermez kimse ya. Niye versin?
Evet.
Git yüzde, hani milli gelirinin %90'ını verdiğin %10'lu kesimden ne istiyorsan al. Ama buradan alamazsın. Anlatabiliyor muyum? Alamazsın buradan. İnsanlar vermez.
Evet.
Haklılar. Maalesef halen milli gelirin <clears throat> yani %30'unu alan %90'lık kesime yükleniyor. Ya bu adam zaten fakir.
Beyhude çabalar yani.
Yanlış yerden. Yanlış yere gidiyorlar. Yani bu yanlış. Baştan sona yanlış. Ve bu politika tutması mümkün değil. Git o %10, %90. Yani %10'luk kesim milli gelirin %90 oluyor. O git %10'da ne istiyorsan al. Ama %90'da bir şey alamazsın. Adamın zaten bir şey yok ki. İnsanların zaten bir şey yok. Bu baştan sona yanlış. Bu işte bu yanlışlık, çarpıklık işte kurlara da yansıyor. O %90'lık kesimin dövizde yok. En fazla 100 dolar, 200 dolar ya vardır ya yoktur korunmak için. Çünkü adam diyor ki geçen gün birisi aramış, arıyor birkaç kişi. Ya diyor Bayram Bey 30 bin liram var ne yapayım? 35 bin liram var ne yapayım? Şimdi buna ne diyeceksin? Bunun neyini alacaksın? Bunun neyini alacaksın? Bu da orta gelir grubu gördüğümüz kesim. Ha bunun neyini, bundan alacağım bir şey yok ki. O zaman git %10'la, %90, milli gelir %90'la alan %10'dan ne istiyorsan al. İşte bu kurları da frenleyemiyorsun burada. Çünkü o %10'luk kesim her şeyle oynuyor. Kurla da oynuyor.
Evet.
Milli gelir böyle bozdun ki bak şimdi az önce İstiklal Caddesi'ne yürüyorum Taksim'de. 26.90'dan döviz büfesi alıyor. 27.5'tan satıyor. Oysa kapalı çarşıda 27.34'ten alıyor. 27.44'ten satıyor. Bak aradaki marj ne kadar düşük? 0.10 kuruş. 0.10 kuruş. Çarşıya baktığın zaman 0.60 kuruş. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani o kadar fark var ki bunu sen bunu engelleyemezsin. Dolayısıyla kur da patlayacak.
Öyle bir yere doğru gidiyoruz şu an. Çünkü bu %90'lık kesim getirmiyor. Bir de geçen sene Nisan ayında bir kararname çıkarıldı. Şimdi 32 sayılı kanun hükmünde kararnameye göre ne deniyordu? Getireceğim 1988'den beri rahmetli Özal çıkarmıştı. Orada ne deniyordu? Yaptığın ihracatın bedelinin %90, 80'ini döviz olarak Türkiye'ye getirmek zorundasın. Çok net.
Hı hı.
Geçen sene çıktı. 41 ülkede, geçen sene Nisan ayıydı. Geçtiğimiz Nisan değil, bir önceki Nisan'da, 1,5 sene yakın zaman.
Evet.
Dedi ki 41 ülkeye yaptığınız ihracatın bedelini getirmeyin. Getirmek zorunda değilsiniz. Niye? O ülkelerin veya oraya ihracat yapanların ne özelliği var? Sen bunu çıkarıyorsun, öbür tarafta fakirin cebindeki 100 dolar istiyorsun. Yok öyle bir şey ya. Böyle bir akıllılık yok ya. Anlatabiliyor muyum? Bu yanlışlarla Türkiye bir yere varamaz. Bir kere bunları eleyeceksin, şeffaf olacaksın. TÜİK doğru rakamlara çıkacak. Oradaki enflasyon sepetindeki yüzdeleri biz bileceğiz. Vatandaş da bilecek. Bak, tepki mi istiyorsan vatandaştan fiyat artışına karşı? Vatandaş orada tepki gösterir. O zaman sen şeffaf ol. Ben neyi tepki göstereceğim dedim. Vatandaşın hangi fiyat artışının ne olduğunu biliyor mu? Bilmiyor. Vatandaşın onu bilmesi lazım. Ha sen ne yapalım? Git marketin tepesine bin. Niye marketin tepesine biniyorsun?
Evet.
Market üretmiyor ki malı.
Ama şöyle de bir açıklama var. Türkiye Ziraat Odası Odaları Birliği Başkanı'nın bir açıklaması var. Diyor ki Eylül'de üretici ve market arasındaki fiyat farkını mesela limonu baz almışlar. En çok limonda yükseliş varmış. İkisi arasında, yani üreticiyle market arasındaki fark %338.3'müş. Yani çok da ciddi. Hani oradan üreticiden 3 kuruşa alınıyor. Gerçekten markete gelene kadar inanılmaz.
Neden biliyor musunuz? Söyleyelim. Çok net. Geçen sene 25-27 bin lira arasına gelen Antalya'dan bir tır şu an 88-90 bin liraya geliyor.
Evet. Mazot zamları.
Kaç kat artmış?
Evet.
Mazota, benzine, akaryakıta zammı kim yaptı? Vatandaş mı yaptı ya da çiftçi mi yaptı ya da aradaki kişi mi yaptı? Sen devlet olarak alıyorsun bunu. O zaman herkes markete değil gidecek, devletin yaptığı yanlış uygulamaya bakacak. O zaman ne diyoruz? Diyoruz ki kardeşim bunu artırmak istemiyorsan o zaman sen devlet olarak ya da ekonomi yönetimi olarak para saçma. Sen para saçıyorsun. Yetmiyor. Borçlanıyorsun. O borcu kapatmak için geliyorsun. Enflasyonu salıyorsun. Onun için diyoruz ki enflasyon Türkiye'de düşürmeyi kimse istemiyor.
Evet.
Öyle paralar saçıldı, öyle borçlanmalar yapıldı ki bunun bedelini ödemesi lazım. Kim ödeyecek? Nasıl ödeyeceksin? Çünkü milli gelirin istediğin gibi büyümüyor, küçülüyorsun.
Evet.
O zaman bir yerden karşılaman lazım. Ne yapıyorsun? Enflasyonu artırıyorsun. Yetmiyor, bir üzerine vergileri artırıyorsun. O da yetmiyor, enflasyonu devam ettiriyorsun. Akaryakıta niye bu kadar zam geldi?
Ben birisi sen niye bu kadar zam geldi? Şeyden bu yana, Mayıs'tan bu yana gelen zam %100'ün çok üzerinde.
Çok üzerine, evet.
Peki dünyada %100 mü akaryakıt verdi? Hayır. 120-130 dolarlardaydı. Şimdi 85-90 dolar, şimdi 94 dolarda. Bu zamlar yapılırken
Bir de yani dünyada yükselirken bizde düşüyor. Dünyada düşerken bizde yükseliyor.
zaten
Hani gerçekten akıl erdirebilecek.
sıkıntı burada. Sıkıntı kamu kesimi, finansman ihtiyacı azalacak.
Evet.
Devlet tasarruf edecek. Başka türlü Türkiye'de kurtulma şansı yok.
Evet.
Kurda patlar, faiz de patlar. İstediğin kadar faiz artır. Faiz bu işin çözümü değil. Faiz kısa vadeli çözüm. Eğer o çözümde sen kendini disiplin etmezsen faiz de seni asit gibi yemeye başlar.
Evet.
Anladın mı? Asit gibi.
Peki.
Maalesef bu durum bu.
Peki. Bugün de böyle noktalayalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.